Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Ee, yani Game Clock'tan herkese merhaba. Sürekli şaşırıyorum. Ee, ben Kaan. Ee, yanımda Wizard, e, Wizard Boy Emre'nin kanalından Emre var. <laughs> Çok açıklayıcı.
Wizard Boy Emre'den Wizard Boy Emre var yani söyle. Ya Wizard Boy'dan Wizard Boy var.
Tamam. Wizard Boy'dan Wizard Boy'dan Emre var.
Wizard Boy'dan Wizard Emre var.
Ee, onun kanalı aşağıda linkte.
Heh.
Ee, linkte olması lazım. Yani Vaa, yumurta.
Ha bana ne yumurta atıyorsun?
<laughs> Ho, adam düşürdük. Gel, arkandan adam geliyor.
Sen bana yumurta atıyorsun. Aa, aşağı düştüm.
Aşağı mı düştün?
Hayır, lag yüzünden düşemiyorum bile.
Ho.
Spleeg'de çok lag, lag var.
Evet, biraz oluyor.
İzliyorum seni. Neredesin?
Görm.
Düşeceksin, düşeceksin, düşeceksin. Altında boşluk var.
Ho. Hayır. Hayır.
Düşeceksin, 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 düşeceksin.
Düşüreceğim.
Düşeceksin, düşeceksin, düşeceksin.
Oo, düşürdüm. Hayır! Hayır!
<laughs>
Olamaz. Of. İlk şey fail.
Ee,
Adam geçerken attı ya. A- Adama gıcık oldum.
Hmm.
Neyse, başka bir server'a girelim. Ee,
O adam da sağa sola fırlatıyor. Yani adamlara atmaya çalışıyor yumurtayı.
Oyit otuz sekiz. otuz sekiz.
Dur, çıkmadım ben daha.
Haydi otuz sekiz boş.
Spleeg'den başka bir şey oynuyorum ya. Lig otuz sekiz tamam.
Ya bu videoyu bitirelim on. Tamam.
Uuu, bir kişilik yer kalmıştı, girdim.
<laughs> Aa, şanslısın ya. Bu video bitsin, ondan sonra bir tane daha çekeriz.
Hmm.
Başka bir şey. Ee, bu
Ya Kaan, her seferinde sen beni bulmaya çalışıyorsun ama ben senin arkanda oluyorum. Koşma.
ya. <laughs> Of, Spleeg'in bu yanını sevmiyorum ya, sevmiyorum ya. Ama çok zevkli oluyor. Hele de arkadaşlarınızla oynuyorsanız.
Kaan, Kaan, yanıma gel.
Efendim.
Yanıma gel. Yanıma gel. Bak zıplıyorum.
Senin skininde bir tane daha adam var.
Ters yöne Yok.
Evet var.
O beyaz şey. Şu çeşmeye bir baksana.
Evet. Onların
Neye benziyor?
fiski
Hayır hayır, neye benziyor bak. Dikkatli bak.
neye benziyor?
İki boyutlu olarak düşün. Üç boyutlu olarak düşünme.
Bilmem. Ee, ha- başlıyoruz Emre. Hazır mısın?
Hmm.
Hayır, yere düştüm ilk şeyden.
Ben T N T'lerin üstüne yerleştim.
Kaç tane al?
Patlatmayın hemen T N T'leri.
Ben patlatıyorum bir tanesini.
Oyuna başlar başlamaz T N T'leri patlatıyor.
Aynen.
Patlatma.
Patlattım. Gel adamları düşürüyoruz.
Patlatma.
Gel.
Ay ben seni düşürmeye çalışıyorum.
Gel şuraya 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 şuraya. Emre ne yapıyorsun ya?
<laughs> Şaka yaptım ya.
Gel. Oha çok güzel e, şey yaptım.
Ben arada bir yumurta atamıyorum.
Aynen. O adamı da düşürüyorum. Kaç tane token aldım biliyor musun? Ho patlattım T N T.
Ya ben atıyorum ama benim hemen dibime düşüyor. Uzağa gitmiyor benim fırlattıklarım. Ah, geriye ışınlan. on altı token aldım.
on altı token. Ben bir tane alıyorum.
Hiçbir şey yapmadığım halde token kazanıyorum. Nasıl oluyor?
Başarım gibidir.
Aa, tam aşağı düşüyordum. Lag sayesinde kurtuldum aşağı düşmekten.
Emre ka- e, arkandaki adamdan seni kurtarıyorum. Kurtardım. Emre bana neden atıyorsun?
Hayır, ben orada değilim. Adama atıyorum ben. Hı.
Şurada adam. Oo. Hayır Emre bana attın.
Hayır, ben atmadım. Benim arkamda bir adam daha var.
Neyse. Of tamam. Seni izleyeceğim. Şimdi Em Em Emre'yi izliyoruz.
Beni izle bak, ben ben çok komik şeyler yapıyorum. Aa, <laughs> kendi kazdığım yere düştüm.
<laughs> Kendi kazdığı yere düştü. Beyler bu kadar kazma adam görünmedi.
Neyse, başkasının beni öldürmesinden iyiydi.
Neyse. Evet doğru söylüyorsun. Benim şu an üç yüz elli altı token'um var ya. Güzel. Son bir tane daha oynayalım, videoyu bitireceğim. O e, S P on yedi.
Yok, başka bir şey oynayalım.
S P on yedi.
kırk,
S P on yedi.
on dokuz, on sekiz girdim.
Evet, hemen girdi. Of.
Ben Spleeg'i sevmedim. Direkt kürekle kırsaymış daha güzel olacaktı.
Spleef gibi mi?
Spleef daha çok güzel. Yani yumurtayı fırlatamıyorsun bunlarda bir lag yüzünden.
Evet, lag oldu muydu hatta geri bile sarıyor. Ama çok zevkli oluyor ya.
Lan gel gel buraya gel.
Bugün galiba üç tane video yükleyeceğim.
Yo, üç hepsi. İlk videolar.
Ya ilk videoları işte
Ya Kaan geçtin beni gene.
gördüm. Ve Iron Man skinim. Oha. Premium hesap aldığımdan beri hiç skinimi değiştirmiyorum ha. Bir Darth Vader yapacağım.
Ben değiştiriyorum.
Bir Darth Vader yapmayı düşünüyorum. Ya da Anakin Skywalker.
Ben bir şey yapmıştım. İlk sefer kendim yaptığım bir şeyi kullanmıştım.
Haydi Emre, hazır mısın?
O çok kötüydü. Tamam sus, ben konuşuyorum. Kendi yaptığım bir skin vardı. O çok kötüydü. Onun yerine Twilight Forest hayaleti şeyini kullanmaya başladım.
Hayır.
Sonra onu da beğenmedim. Bunu kullanmaya başladım. Aa, Kaan dibime düştü.
Emre, diğer adamları öldürüyoruz.
Tamam. Ben seni de öldüreceğim.
Amacımız ya.
Düştüm mü hemen?
Evet. Emre'yi e,
Ah lag lag lag. Aha.
evet Emre haklısın. Emre bak şu e, mor blokların altında bir adam var. Oo, sen sen güzel gidiyorsun.
Ha gördüm.
Kazanabilirsin bu eli.
Ah. Kendi şeyimi kırıyorum ya. Benimki direkt hemen aşağıya fırlatıyor. Baktığım yere fırlatmıyor. Bir de soldan fırlatıyor. Hadi düş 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 dostum düş dostum düş. Ah
Emre'yi de düşürdüler.
ben kendim düştüm gene.
Evet. Ee, beyler e, beyler beyler bir videoda daha beraberdik.
Nasıl izliyor? Aa burada patlamamış T N T var.
Emre ben e, beraberdik hep birlikte. E, videoları beğendiyseniz e, likelamayı, abone olmayı, Emre'nin kanal likelamayı, subscribe olmayı ve Emre'nin kanalına da subscribe, yorum atmayı falan unutmayın.
Likelamayı unutmayın.
Ee,
Bir arada yorum atarsanız ben okumak zorundayım. Neden? Şu- Ben çünkü e, mailime bir mail gelirse okum, okumak gibi bir takıntım var. Ne olursa olsun. Yani bütün yorumları okuyorum ben. Ne kadar yorum gelirse gelsin.
Evet Emre e, ne kadar yorum gelirse e, okuyor. Yani ilgili, ilgileniyor sizinle. E, umarım onun kanalını da seversiniz. E, link aşağıda. E, ve iyi oyunlar, iyi günler. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.